Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün de size ve evdeki talebelerimize, çocuklarımıza, büyüklerimize tatlı yapacağız. Pişirmeden tatlı yapacağız. Kolay, pratik. Buyurun malzemelerimizi sayalım. İki tane elma, ufaktı benim, rendeledim. Bir tane büyük rendeleyebilirsiniz arzu ederseniz. Dört tane havuç rendeledim. Bir tane püsküvit. Herhangi püsküvit olabilir. Ufaladım. Dört yemek kaşığı şekerim var. Üçe de bölebilirsiniz. Ben dört yapıyorum. Margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı. Bir çay kaşığı tarçınım var. Yarım çay bardağı portakal suyum var. Bir portakalın da rendesi var. Arzuya göre ben rendeleyeceğim çok az zencefil. İsterseniz rendelemeyebilirsiniz. Üzeri içinde Hindistan cevizim var arkadaşlar. Buyurun yapımına başlayalım. Arkadaşlar yağımızı koyuyoruz önce. Elmamızı da koyalım. Şekerimiz de üç kaşık. dört dedim ama üç de yapabiliriz arkadaşlar. Çok tatlı seven dört yapabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle çocuklarımız çok sevecek. Bilhassa çok pratik. Okuyan talebelerimiz için, üniversite talebeleri için canları istedi mi hem kolay hem pratik. Aniden bir misafiriniz geldiği zaman on dakika kadar kavuracağız arkadaşlar. Tavaya çok geldi zannedilebilir ama o ufalacak, azalacak.
Yapın çoluk çocuğunuza, beylerinize vitamin deposu. Kış tatlısı, yaz kış tatlısı arkadaşlar. Her zaman olabilir. Orta ateşte pişiriyoruz. Suyunu salıp çekinceye kadar pişireceğiz. Arkadaşlar, havucumuz kavruldu. Çok az zencefil rendeliyoruz. Arzuya göre isterseniz rendelemeyebilirsiniz. Bugün tutukluluk var, konuşamıyorum. Portakalımız, tarçınımız. Soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Fazla öldürtmedik. on dakika. on beş dakikada isteyen kavurabilir. Mis gibi buram buram portakal kokuyor, elma kokuyor arkadaşlar. Çiğ yiyesim geldi. Yapmadan daha. Gençler, talebeler, size kolay. Hemen pratik çocuklarım. Benim torunum da üniversiteye gidiyor bu arada. Biri de aşçı. Öbürü de aşçılık okulunda okuyor.
Arkadaşlar kapatıyoruz. Şimdi soğumaya bırakacağız. Arkadaşlar tabağa koydum. Gördüğünüz gibi soğudu. Şimdi kabımıza alıyoruz. Bisküvitlerimizi koyuyoruz. Portakal suyumuzu koyuyoruz. Arzu eden fazlalaştırabilir bunu. Bir yemek, bir yemek kaşığı kadar da ılık su ilave ediyorum. Portakal rendesi zencefilin acılığını alacaktır. Zaten hemen bir tutamcık koydum, gördünüz. Şimdi başlıyoruz yapımına arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnanın ev buram buram kokuyor. İyice püsküvitini yedirelim arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Yorumlarınızı beklerim.
Şimdi elimizi hafif ıslatıyoruz. İsteğe bağlı, ister ufak, ister orta boy. Bu kapalı günlerde çocuklarımız için çok iyi. Ben ufaklı büyüklü yapacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kakao da koyabilirsiniz arkadaşlar. Hindistan cevizi yerine kakao da olabilir. Ben bugün bunu tercih ettim. Allah'ın izniyle çocuklarımız çok sevecek. Benim beyim de yaşlı olduğu için, o da altmış beş yaş, o da çok sevecek eminim. Tatlıyı çok seviyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz fazla da yapabilirsiniz. Biz iki kişiyiz diye az yaptım. Yanına da elma suyu benim bey için. Buyurun, afiyet olsun. Sizler de yapın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum.